Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara hangi yaşınıza dönmek istersiniz diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hangi yaşına dönmek istersin, neden?
Yaşı sorarsan 50 yaşına gelirdim ben. <laughs> 50 yaşına.
Kaç yaşına? Neden?
O yaşantı şeyi. Nedeni yok yani.
50 yaşına daha mı mutluydun?
Ama tabii.
Hangi yaşına dönmek isterdin, neden?
Hangi yaşıma dönmek isterdim? Yani bugünkü çektiklerimizden daha iyi olacağını düşünürdüm geçmişteki hayatımızı.
Hangi yaşın mesela?
Yani
40 mı, 50 mi, 30 mu?
20-25 o yaşlar.
Neden o zamanlar?
Ya şartlar
Bir huzur vardı, bir şey.
Bugünkünden çok daha iyiydi o zaman.
Hangi yaşına dönmek isterdin?
Ben 15-20.
Neden?
Neden? Her şey zebil şimdi.
Hangi yaşına dönmek isterdin?
Hangi yaşıma dönmek isterdim? Ya 15 yaşında olmak isterdim.
Neden?
He?
Neden?
Yaşama devri şimdi. Eskiden yoksuzluk vardı, şeylik vardı. Şimdi yaşama devri. Her şey var.
Yaşımdan memnunum, devam ederdim. Ta Eskiye dönsek ne yapacağız?
Eskiye dönmek istemez miydin?
Yine devam edeceğiz, yine şey yapardık. En iyisi gelip gidelim. Hiç olmazsa burada bir daha günaha girmeyelim yani genç yaştan beri.
Hangi yaşına dönmek isterdin?
Yani bir kere önce Türkiye'de yaşadığım için çok pişmanım yani, onu söyleyeyim. Yaşın yani burada olduğum için çok pişmanım. Yani hangi yaşı yok bu ülkede, hangi yaşta olursan olsun ezilmeye mahkumsun. Biz de o ezilenlerden biri olduğumuz için maalesef yaşın dönemi yok. Yani 10 sene önce de dönsek aynı. 20 sene ama tabii şu 20 seneki önceki yaşım keşke şu 20 sene hiç yaşamasaydık, onu söyleyeyim yani, bilmiyorum ne anlarsanız. Yani şu 20 şeyi keşke hiç yaşamasaydık. Te o zaman gitsek bu dünyadan iyiymişmiş o şey ama.
Peki hangi ülkede yaşamak isterdin?
Avrupa'nın her an, ya Türkiye haricinde her taraf bence çok rahat olur yani, ben öyle düşünüyorum. Yani bu zamana kadar 60 yaşına geldik, ben emekliyim, ben daha çalışıyorum, daha çocuğumu düşünüyorum. Yani 60 yaşındayım, oğluma bir şey bile böyle bir ülke olabilir mi? Hani hangi ülkede adam 40 normal evlendikten sonra kendini düşünmez de çocuğunu düşünür. Biz 60 yaşındayız, daha çocuğumuzu düşünüyoruz. Vay ona bir şey verelim. Yok. Kendimize zaten bir şey yok. Sosyal hayat hiç yok. <laughs> O adam çıkıp ondan sonra da diyor ki şükür diyor bunu bulamayanlar. Neye şükür? Ben hiç de şükür etmem. Daha hayatta da hiçbir şeye de şükür etmem yani. O şükür mükür benden iyice uzak dursun.
Abi hangi yaşına dönmek isterdin?
Ben mi?
Evet.
Vallahi ne olmuş, şu anda yaşımdan memnunum ya. Hiçbir yaşa da dönmeyi düşünmüyorum. Tabii genç kalmak iyi bir şeydir.
Elimizde olmayan nedenlerle de geç kalamayacağımıza göre şu anda mevcut yaşta ister istemez yürüyor. Yapabileceğimiz bir şey yok. Elimizden gelse de gençliğe dönsen ama mümkün değil.
Ben aynı yaşta olmak isterim.
Kaç?
Aynı yaşta. 70 yaşındayım, aynı yaşta olmak isterim.
Neden abi?
Çünkü sağlığım yerinde, beynim çalışıyor. Tamam mı? Olaylara geniş pencereden bakıyorum, hoşgörülüyüm.
Abi hangi yaşına dönmek isterdin?
Bir yaşına dönmek isterim.
Bir yaşına.
He.
Neden?
Neden işte? Dünyanın dertlerinden bir yaşa dönmek isterim.
Teşekkür ederiz. Sen teyze?
Ben de önceki çocukluk halime dönmek isterim.
Kaç? 15, 20, 25.
Yok, 25 yaş büyük. 10 yaş.
Neden?
Ya daha o zaman iyiydik, bilmiyorum. Daha da güzeldik.
Daha mutluydun.
Daha da mutluyduk tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Şimdiki sıkıntı, baksana onu diyorum ya, ihtiyarladık.
Abi hangi yaşına dönmek isterdin?
Hangi mı?
Evet.
He. Ne olsam da şimdi 40 yaşında olsam.
Neden?
Artık bizden iş geçti.
Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
Vallahi bu yaşımda kalmak isterim.
Kaç yaşındasın?
20.
Neden?
Askerim ben şu an. Askerde kalmak isterim.
20 yaşımda da olmak isterdim ben de. Çocukluğuma, 20 yaşıma.
Neden?
Bu yaşlarda daha iyi. Yani büyümek yani çok bir sürü şeyleri, dertleri üstüne almak gerektirir. Hem para sıkıntısı yani şeyler.
büyüyünce sorumluluklar
Çoğalıyor yani bir sürü dertlerin. Çok oluyor yani. Çocukluğunda olsan hiçbir derdin yok, bir sıkıntı tasan yok. Daha iyi oluyor.
Hangi yaşına dönmek istersin?
Yaşına mı? 40'lı yaşlarıma.
Neden?
40'lı. Yaşam daha iyiydi bundan. Hayat şartları, her şey iyiydi. İnsanlık vardı. Ne bileyim her şey vardı. Her şey güzeldi yani. Eş yok, dost yok, komşu yok. Herkes bir geçim derdine düşmüş gidiyor yani. Köyler boşaldı. Eskiden köyde her şeyimiz vardı. Ne çarşımız vardı ne bir şeysi. Yani ne diyeyim yani.
Daha mutluyduk.
Tabii canım daha mutluyduk. Bundan kimseyi tanımıyorsun ki. Bir apartmanda oturuyorsun. Benim apartmanda 17 göç var. Ben iki tanesini tanıyorum ya. Gerisini hiç tanımıyorum ya. Hiçbirini tanımıyorum ya. Bak sen niye baktın? Sen kimsin? Hani böyle yani.
Tekrar çocuk olmak isterdim ama olmayacağı için gerek yok.
Neden?
Neden? Yani niye insan çocuk olmak istemez mi?
Yok ister de mesela bir sebebi var.
Yaş dolaştı artık yani bu şekilde yaşamak. Yani çocukluğuma geri dönsem de hayata yeniden başlasam.
Belki bazı şeyleri daha iyi yapardım.
En azından şu teknolojinin son demine vurduğu dünyada yaşamak istemiyorum. Bu kadar basit. Teknolojiden tiskiniyorum açıkçası. Ha kullanıyoruz mecbur ama sevmiyorum.
Hangi yaşına dönmek istersin?
Hangi yaşıma dönmek isterim? Tabii ki eski yaşıma dönmek isterim, gençlik.
Kaç mesela? 25, 30, 15.
30 olsa iyi olur ya.
Neden?
Ya neden olur? Ya görünüyor ya. Yaş ilerledikçe artık kalıyor.
Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
33.
Neden?
Bilmem, daha güzeldi. Kaybetmediğim yakınlarım vardı o yaşlarımda yani. O nedenle.
Teşekkürler. Siz?
Ben yok, normal yaşımda kalmak isterim.
Neden?
Olsun.
Bu yaşında mutlu.
Ben bu yaşımda mutluyum.
Ne yapıyorsun?
İşim var ya. Ferdi Tayfur ölmüş, Ferdi Tayfur ölmüş, Ferdi Tayfur. Ferdi Tayfur üzüldü, Ferdi Tayfur çok üzüldü.
Başımız sağ olsun.
Baş sağ olsun. Ne oldu yarim, ne oldu sana?
Dinliyor muydun?
Dinliyordum, Ferdi Tayfur'u çok seviyorum. Ferdi Tayfur'u dinliyorum ben sanatçıyım. Ne oldu yarim, ne oldu yarim? Ne oldu yarim, ne oldu sana? İşte geldim, işte gidiyorum. Ne oldu yarim, ne oldu sana? Ferdi Tayfur'u çalıyorum. Ben hepsinde çalıyorum. Bağlama çalıyorum. Huzurum kalmadı fare dünyada. Huzurum kalmadı. Fare dünyada. Yakıştı canıma bir kara sen. Susadım çeşmeyim. Olmaz onaydım.
Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
Hiç doğmamayı tercih ederdim.
Teşekkürler. Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
20.
Neden?
Güzel yıllardı.
Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
Diyebilirim ki 20 ile 30 yaş arası çok kritik bir zaman, çok değerli bir zaman. Onun öncesi de daha önemli bir zaman aslında ama yani 20 ile 30 arası diyebilirim.
Neden?
Yani önemli ölçüde hayatınızın nasıl akacağınızı şekillendirebildiğiniz yıllardır. Her şey bu dönemde biraz daha net ortaya çıkmaya başlar. Bir yola girdiğiniz yıllardır. Ama tabii bunun garantisi yok. Yani her şeyi çok iyi yaparsınız, bir kaza hayatınızı alt üst edebilir. Veya hiçbir şey yapmazsınız, çok ekstrem bir fırsat gelip sizi yükseltebilir. Onlar hayatın içerisinde daima var olan şeyler. Yani kaderin de bir planı var burada ama biz genel insan çabasından bahsediyoruz.
Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
Hiçbir yaşıma dönmek istemem.
Neden?
Olduğum yaştan memnunum yavrucuğum. Yaşlanacağız. Ben dönsem de gene yaşlanacağız. Yaşlanmayacak.
Yaşlanacağız.
Allah ömür verirse bu yaşlara gene geleceğiz. Ne gerek var?
Hangi yaşına dönmek istersin?
Çocukluk yaşıma dönmek isterdim.
Neden?
Ya daha tatlı olur. Şu an şey yok yani.
Şu an nasıl?
Şu an iyi değil.
Bitti. Hayat.
Hangi yaşınıza dönmek istersin?
Valla şöyle söylemek isterim. Şu anda 25 yaşındayım. Aşağı yukarı 13-14 yaşına dönmek isterim.
Neden?
Çünkü dert yok, tasa yok, sıkıntı yok, stres yok. O yaşlarda o yaşa dönmek isterim açıkçası.
Hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
<laughs> Hangi yaşıma dönmek isterim? Sanırım 17.
Neden?
<laughs> Yani o zaman hiçbir şeyin farkında olmuyorsun. Daha iyi hayata bakıyorsun, yaşamın daha iyi oluyor gibi geliyor.
Hangi yaşınıza dönmek istersin?
Şu anda 25'li yaşlara dönmek isterim.
Neden?
Ne bileyim ya, daha genç. Yani daha her tuttuğumuza uzanabiliyoruz.